Evet, hattımızda Handan Hanım var, bizi İstanbul'dan arayan.
Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Özlem Hanım.
Handan Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim ben. Buyurun. Ne almak istiyorsunuz? Kaç para?
Ne almak istiyorum? Evimdeki mobilyalarımı değiştirmek istiyorum. Koltuk takımıyla yemek takımı almak istiyorum.
Neden?
Neden? Çünkü bayağı bir eskidi.
Peki kaç para?
Artık ihtiyaç oldu. Kaç para? 3000 lira.
Kaç senelik mobilyalar?
17 yıldır.
17 yıldır aynı mobilyadasınız. Hiç üstlerini değiştirdiniz mi?
Evet. Değiştirdim ama bayağı bir yıprandı artık. Bayağı bir değişmesi gerekiyor.
Evet, bayağı bir yıprandı. Peki gelelim bakalım sizin bugünkü para durumunuz 3000 liralık salon yenileme ile ilgili müsait mi değil mi?
Evet.
Ne kadarlık bir gelir var?
2000 lira bir gelirim var.
2000 lira geliriniz var.
Hı hı.
Giderler?
1000 lira.
1000 lira. Bir borç var mı?
Borcum yok.
Birikim var mı?
Evet. 3000 liralık bir altın birikimim var.
3000 lira.
Hı hı.
Her ay mı alıyorsunuz, böyle bir kenara koyuyorsunuz altını?
Yani mümkün olduğunca.
Peki ben size şöyle söyleyeyim. Şimdi birikiminiz az. Birikiminiz az.
Evet.
Ben bugün size onay veriyorum.
Teşekkür ederim.
Onay veriyorum. Nedenini söyleyeyim. Şimdi siz o mobilyaları değiştirdikten sonra evde bir şenlik olacak, bir huzur gelecek.
Evet.
Herkes işine dört elle sarılacak.
Evet.
Ama artık sizin de çocuklar büyüdü diye anlıyorum notunuzdan.
Evet. Evet.
O yüzden sizi de eğer çalışmak istiyorsanız biz ekonomiye katalım. Evden bile çalışabilirsiniz. Mikro krediyi hep anlatıyorum.
Evet.
Ama artık tek bir gelir eve yetmiyor. Devir o devir. Dolayısıyla bunları değiştirin ama sonra siz de çalışmanın yollarını arayın. Söz mü?
Söz.
Tamam, anlaştık.
Çok teşekkür ederim.